Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisa. Çok çok uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Normalde böyle videoları atmadığım süre bir hafta oluyordu, bir buçuk hafta oluyordu. Bunu geçmiyordu. Ama şu an neredeyse bir buçuk aydır video atmıyorum ve burayı gerçekten çok aksattım. Bunun için öncelikle özür dilerim ve e, bu süre boyunca kanalımız büyümüş. Yeni gelen herkese de hoş geldiniz diyorum. Bugünkü kitabımı yapacağım, yorumunu yapacağım kitaba geçebiliriz isterseniz. Zaten siz başlıktan adını görmüştünüz. Zeynep Sahra'nın e, Dün, Bugün, Yarın ve Sonsuza Kadar adlı kitabının yorumunu yapacağım bugün sizlerle birlikte. Ben bu kitabı sanırım sekizinci sınıfın ortalarına mı doğru yoksa sekizin başı mı hatırlamıyorum ama o zaman okumuştum. Ondan sonra birkaç kere daha okudum ama yakın zamanda okumadığım için şu an çok aklımda değil detayları. Ama ana konusu ve yorumum yapabileceğim, yorum yapabileceğim kadar aklımda yani. Sonuç olarak spoiler vermeyeceğim için bu videoda anlatabilecek kadar aklımda. İsterseniz hemen konusuyla başlayalım. Konusu şu şekilde. Elif sevgilisiyle birlikte yıl dönümünü kutlamak için bir yere gidiyor. Bu gittiği yere sevgilisi bu arada onu e, bekletiyor orada. Yani bayağı bir saatlerce orada bekliyor, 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 arıyor, açmıyor falan. Ulaşamıyor yani ona. Sonra geri dönmeye karar veriyor. Geri dönmek için asansöre biniyor, aşağı kata inecek. Bu arada gittiği yer de plaza yani. Plaza mı denir böyle yerlere? Hiç bilmiyorum ama. Yani böyle elli katlı falan bir yer, anladınız mı? Bayağı ellinci kattan asansörle birinci kata inecek. Biniyor. Ee, kimse yok sanıp içindeki siniri bağırarak asansörde bırakıyor yani içindeki siniri. Çünkü sonuç olarak yaklaşık sanırım yanlış hatırlamıyorsam üç ya da iki buçuk saat boyunca bekliyor ciddi manada ve gelmiyor bu sevgilisi Okan. Orada sinirini boşaltıyor. Sonra sinirini boşalttıktan birkaç saniye sonra arkadan birinin sesini duyuyor ve dönüyor. Onun yüzünü göremeden asansör duruyor, ışıklar kapanıyor. Bu şekilde tanımadığı bir yabancıyla asansörde kalıyor. Hikayemiz de zaten bundan sonra şekillenmeye başlıyor. Bunların hepsi birinci bölümde oluyor. E, asansörde kaldığı bu yabancı ile birlikte toplam sanırım dört saat oluyor. Yani iki buçuk saat ya da üç saat civarında asansörle bu yabancı ile birlikte kalıyor. Ve artık hayatı tamamen değişiyor bu olaydan sonra. O tanıştığı kişiyle daha da yakınlaşmaya başlıyorlar, konuşuyorlar, arkadaş oluyorlar falan filan derken biz bunun devamında olan olayları okuyoruz. Şimdi benim yorumuma gelecek olursak. Zaten spoiler vermeden yani yorum çok yapılamaz ama ben yine de spoiler vermemeye çalışacağım. Şu şekilde kitabımız, şimdi kitaba yorumum. Ne çok çok beğendim ne de beğenmedim. Orta derecede puan veriyorum buna. Neden? Şimdi mesela şunu sevdim. Yani o sıkıcılaşmıyor yani. Sıkıcılaşmadan kastım şu: sürekli bir olay oluyor yani. Bir olayın çevresinde dönen kitaplar oluyor. Sadece tek bir olay olur. Sürekli aynı olaya gelirler, başa sarar, başa sarar. Bu tarzda değil. Yine bir tık çok az bak. Çok az klişe olaylar vardı. Ama onun dışında hep sürekli yeni bir olay oluyor. Yani bölümler arasındaki olayların nedeni yeni yeni şeylerin olması. Tek bir olaya bağlı değil. Bu yönden seviyorum. Diğer yönden dediğim gibi bir tık klişe yerleri var. Çok az klişe yerleri var. Öyle çok klişe yerleri de yok ama az da olsa klişe yerleri var. Sonra Sevmediğim bir yönü de şu. Bazen karak-, yani kadın karakterin yaptığı hareketler beni ciddi manada sinir krizine soktu. Yani bilmiyorum, ben genellikle böyle genç kurgu tarzı, yok genç kurgu değil. Ne denir bu, bu tarza? Bu kitap tarzına ne dediğini dendiğini unuttum şu an ama büyük ihtimalle video bitince aklıma gelecek ne söylendiği. Neyse, bu tarz kitaplarda güçlü bir kadın karakter yerine güçsüz, böyle güçsüz karakterli hareketleri bir tık saçma olup sonra bu saçmalığın çok çok sonra farkına vardığı karakterleri çok sevemiyorum. Elif karakterimiz de o tarz bir karaktere bir tık benziyor. Yani birkaç aptal karar veriyor. Sonra bu kararın yani aslında yanlış olduğunun farkına varıyor. Bazen iş işten geçmiş oluyor. Siz tabii bu sahneleri okurken sonunda ne olacağını bilmiyorsunuz ve bu yüzden sinir krizi geçiriyorsunuz. Ben bu kitabı bir daha okudum demiştim ya. Son, sonunda ne olacağını bilsem bile yine de o sahneleri okurken yine de sinir krizi geçirdim. Bu arada bu asansörde tanıştığı karakterin ismi de Eser. Eser'le birlikte tanışıyor asansörde. Yani sevmediğim yönleri sanırım bu kadar. Sevdiğim diğer bir yönü Eser. Tamamen Eser yani. Arkadaşlar bakın. Genellikle hani dedim ya işte kadın karakterlerin böyle yaptığını sevmiyorum. Kadın karakterlerin böyle yaptığı kitaplarda erkek karakter de bad boy'dur. Ne bileyim ezikliyordur, zorbalıyordur, baskı kuruyordur falan filan. Ama Eser kesinlikle böyle değil. Yani e, Elif'in yaptığı hareketleri sevmeme nedenim Eser'in onu baskılayıp baskılamasına karşılık vermemesi değil. Eser çok naif, tatlı ve ya çok sevecen, çok iyi, çok iyi düşünceli, mantıklı karar verebilen, mantıklı hareket eden bir karakter. Elif'in de kararları bir tık ona ters. Yani çok mantıklı karar verdiğini düşünemiyorum. Ben başka olaylarda başka tepkiler verirdim. Okan. Okan'ı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hiç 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 sevmiyorum. Yani en sevmediğim karakter olabilir. Olabilir değil, direkt en sevmediğim karakter yani. Hiç sevmiyorum. Nasıl anlamıyorum. Nasıl Elif gibi biri de bunun gibi biriyle sevgili olabilmiş. Aslında onun nedeni de açıklanıyor kitapta ama yine de bu benim için yeterli ve mantıklı bir sebep değil. Ben böyle bir şeyi kabul etmezdim. Onun dışında başka ne yorum yapabilirim? Bu arada hikayede şöyle bir şey var. Zeynep Sahra'nın diğer hikayelerine de, diğer hikayelerini okuduysanız biliyorsunuzdur. Böyle birkaç hikayesinde başka diğer kitaplarına da göndermeler var. Mesela e, bu şey ilk ay çöreğiydi. Elmalı Turta'da da mesela son bölümünde buradaki iki karakteri orada görüyoruz falan. Böyle hoş şeyler oluyor. O yüzden sanırım ortasındaki birkaç bölüm hariç kitabı çok sev ya çok sevmedim, sevdim. Okuyabilirsiniz, eğlenceli, zamanınız geçebilir. Tabii bu arada artı on sekiz sahneler vardı ama yani öyle çok da bir şey yoktu. Orta civarda vardı.
Kaç, bu arada şu anki yaşımda okusam belki çok hoşuma gitmez. Çok böyle sevmem ama yani on, on iki, on üç, on dört yaşındayken okuduğumda hoşuma gitmişti. Ya belki şu an okusam şu anda severim. <laughs> Şu an hiçbir fikrim yok. Belki bir daha okurum. Şu an okuyacak kitabım da yok bu arada arkadaşlar. Kitap almam lazım, kitap alışveriş yapacağım falan filan derken size yeni video gelmiş olacak. Bu arada neredeyse çoğu kitabın yorumunu yaptım burada. Yorumunu yapmadığım kitap da kalmadı. O yüzden <laughs> videonun altına yeni video fikirleriyle gelirseniz ben çok sevinirim. Yorumum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Orayı da bayağı boşladım. Oradan da kitap yorumları falan atıyordum ama orayı da bayağı bıraktım artık. Oraya da bir daha başlamam gerekiyor. Video bu kadardı. Çekmemi istediğiniz videolar falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. İstediklerinizi yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Hoşçakalın.